Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star shining bright on your world today. Make evil go away. Come, come, we'll we set it all. Come, come, be there when you call. Come, come, we will stand real tall. Come, come, stronger after all.
Ah, hayır, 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 dur, dur, bırak gideyim. Ah, ah. Ama ne? Ah.
Hey sen! Burada ne arıyorsun? Benim iznim olmadan hiç kimse yurtta olamaz. Buraya nasıl girdin? Ee, e, şey... E... Hey! Ha? Aa. Aa. Ha?
Sade ama çok şık.
Ama onu bana kim verdi ve neden verdi?
Bir fikrim var. Bugünün hangi gün olduğunu biliyor musun? Ha?
Ee, salı.
Evet ama sıradan bir salı değil. Bugün Sevgililer Günü. Bütün aşıkların kutladığı gün.
Ha? Aşıklar mı?
Evet ve hangi çocuğun sana bir hediye vermek istediğini çok iyi tahmin edebilirim. Anlaşıldı mı?
<laughs>
Hey, aile de orada.
Teşekkür ederim Jeremy.
Sabahleyin bir kimseyi ilk kez görüyorum. Günaydın demek istiyorum ama yine de biraz eski kafalıyım galiba. Öyle değil mi?
Kolye için teşekkür ederim.
Ee, kolye mi?
Sevgililer Günü hediyen. Çok güzel.
Ee, evet, e, e, bir şey değil. E, bu gayet doğal tabii. E,
Tamam, tarih dersinde görüşürüz.
e, görüşürüz Aelita. E,
Onu ona vermedin değil mi?
Bu kadar belli oluyor muydu?
Evet ama çok şanslısın. Aşk Aelita'yı kör etmiş.
O yapma Ulrich.
<laughs>
Çoğu tarihçi Valentine's Day yani Sevgililer Günü'nün Roman Lupercales'le bağlantılı olduğuna inanırlar.
Hey Ulrich, acaba o kolyeyi ona sen mi hediye ettin?
Sen aklını mı kaçırdın yoksa?
Ve Lupercales'i çobanlarını ve sürülerini on dört Şubat'ta kutlarlar.
Ben sevgililer günü olduğunu bile bilmiyordum.
Bu kutlamalar eski Roma'daki önemli bir gün olan Roma İlkbaharı'nın başlangıcını oluşturur.
Jeremy, Leyla ne uyar sence?
Aa, bilmiyorum.
Romalılar yılın kalan bölümünde eş olarak çıkmak için imza veren
Kelaynak mı, sarımsak mı, yoksa zambak mı?
E, tamam, boş ver.
erkek ve kız çocuklar arasından
Ne yazıyorsun?
Hiçbir şey.
rastlantısal kura çekme
Bir şiir mi?
Hayır.
yöntemiyle belirlendiği bir
Yumi için mi?
Hayır.
sevgililer piyangosu organize etmişlerdir.
Be- biyoloji ev ödevimi yapıyorum.
Bir düşünsenize, bir yıl çok uzun bir zamandır.
Biyoloji ödevine kafiye yapıyor. Bu çok ilginç.
Şanslı bayanın bir mizah gücüne sahip olduğunu ümit edelim.
Ot, kolye.
Sevgililer günüyle ilgili ritüellerin çoğu ortadan kaybolmuştur.
O sendin değil mi?
Aelita'nın benim kuzenim olduğunu hatırlatmalı mıyım size?
Geçmişte sevgililerin kendi sevgililer günü zarflarını hazırlamaları ve kendi aşk
Evet ama onun kuzeni olmadığını ikimiz de biliyoruz.
Peki ya bensem?
şiirleriyle gelmeleri gerekiyordu.
Bildiğim kadarıyla Aelita senin malın değil.
Aa, gördün mü? İtiraf etti.
Hiçbir şey itiraf etmedim.
Daha şimdi sen olduğunu söyledin, evet.
Sen aklını mı kaçırdın? Pek iyi göremiyorsun ama kulakların daha da kötü.
Ben... E,
<clears throat>
Hı?
Eğer tartışacağınız daha önemli konular varsa bunu gidip okul müdürünün ofisinde yapmanızı öneriyorum size lütfen.
Aa.
Senin durumunda bu hiç de sürpriz değil Ot. Ama sen Jeremy, bütün alanlarda örnek bir öğrenci olan sen.
e, şey ben... E,
İki saatlik gözaltı cezasının daha ikna edici argümanlar bulmana yardımcı olması gerekiyor.
hala bir cevap bekliyorum.
Bir uzlaşma çağrısında bulunabiliriz, tamam mı?
Kolyeyi veren sen miydin? Evet mi hayır mı? Hadi.
Tamam, o halde uzlaşma yok.
Ah.
Yapma Einstein, böylesine küçük bir şey için kavga etmek saçmalık.
Haklı. Ayrıca Odd Aelita'ya bir hediye vermek isterse her türlü hakka sahiptir.
Aa, Ulrich, biraz konuşabilir miyiz lütfen?
Ee, sadece gerçekten önemliyse. Benim için mi?
Hı?
Bu sevgililer günü için mi?
<laughs> Hayır, Noel için. <laughs> Tabii ki Sevgililer Günü için. Ne düşünüyorsun? Hadi aç onu aptal.
Vay canına. Subsonics konserine bir bilet, inanamıyorum.
O en sevdiğin grup değil mi?
Şey, e, e, evet.
Hmm, şey, rüya görüyor olmalıyım.
Yumi, senin için bir şeyim var.
Aa, teşekkür ederim William.
Rüya görüyor olmalıyım. E, Sisi, senin için bir şiir yazdım.
Hı?
Bir laleyle olmasa bile sana anlatmak nasıl darıldığımı, cazibene nasıl takıldığımı ve kollarımda tutmak için nasıl hasret çektiğimi.
Seninle asla içim kararmıyor. Sen benim küçük sisim.
Aa, Ulrich, kahveli, çok güzel.
E, William, e, buketin çok güzel. Gülleri sevdiğimi nereden biliyordun?
Aa, bilmiyordum ama senin de öteki kızlar gibi olduğunu düşündüm. <laughs>
Ha, ne kadar romantik William. <laughs>
Sadece biraz kabaca. Teşekkür ederim William. Beni daha fazla mutlu edemezdin. Hmm.
Hmm.
Ah, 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 ah.
Bak, bu kadar ufak bir şey için kavga etmek çok saçma, tamam mı? William'ın Yumi'ye hediye vermek için her türlü hakkı vardır.
Hey, şu anda konuşması gerekenin sen olduğunu sanmıyorum, tamam mı?
Ee, sırası gelmişken Aelita'nın nerede olduğunu bilen var mı?
Evet, toparlanın ve yerlerinize oturun. Lütfen kitaplarınızın yirmi yedinci sayfasını açın. Kasların anatomik yapısı.
Neredeydin? Her yerde seni aradım.
Ben şey... Dersten sonra beşinci bölgeye gidebilir miyiz? Antivirüsü yapmak için gereken verileri nerede bulacağımı biliyorum.
Seni Zeyna'dan kurtaracak olanı mı? Aklıma şöyle bir esti demek istiyorsun, öyle mi?
Ha, diyelim ki kolyem bana ilham verdi.
Bak sorun şu. Bugün hiç kimsenin keyfi yerinde olmadığı için Odd, Ulrich ve Yumi'nin seninle gideceklerini sanmıyorum.
Ben kendim giderim.
Hayır, bu çok tehlikeli. Zeyna'nın hafızanı çalmak için en uç noktalara gitmeye hazır olduğunu unutma.
Lütfen Jeremy, doğru yolda olduğumdan eminim. Ve bir overboardla canavarlardan uzaklaşabilirim. Hatta Skipozoa gibi sonuncularda bile. Lütfen. Hı?
Aa, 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 aa.
Oh, neden Jeremy?
İki saat daha. Bu dört saatlik ceza eder. Başka bir şey yaparsan seni okuldan uzaklaştırırım. Jim tavana yapışan örümcek adamı görüyor. En iyi öğrencim bir palyaço gibi davranıyor. Sevgililer günü herkesi deliye döndürüyor.
Yumi benimle birlikte geleceğini söylüyor.
Hı?
Bugün olan onca şeyden sonra bir şeyler başarmak çok iyi olacak.
Hmm.
Aa! Aa!
Hazır mısınız hanımlar? Prosedürü başlatıyorum. Yumi'yi aktar. Aelita'yı aktar. Yumi'yi tara. Aelita'yı tara. Sanallaştırma. Hey! Bu çok garip. Hmm.
Ah!
Ah!
Bayanlar için araçlar hemen geliyor. Cisimlendirme. Bölgenin kenarına gitmek için doğuya doğru gitmeniz gerekiyor.
Bu imkansız. Ben kuzeye gidiyorum.
Ah, ama ama anlamıyorum. Beşinci bölgeye gitmen gerekiyor.
Üzgünüm Yumi.
Ah! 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 Ah!
Yumi, Aelita, neler oluyor? Yumi, beni duyuyor musun? İyi misin?
Ah! İyiyim desem yalan söylemiş olurdum. Ne oldu ona?
Bilmiyorum, kaybettim onu. Onu kesinlikle durdurman lazım. Kuzeye doğru gidiyor.
Tamam, deneyeceğim ama biraz desteğe ihtiyacım var.
Tamam.
Jeremy, şu anda iki saatlik cezamızı çekiyor olmamız lazım. Daha yavaş konuş, hiçbir şey duyamıyorum. Hı? Zeyna'nın saldırısı. Barışmamız için tek mazeret bunu mu bulabildin?
O, dinle beni. Bu acil bir durum. Hemen buraya gel.
Ha?
Ceza çekerken cep telefonu yok. Jeremy Belpois nerede?
Ot, Ot. Beni duyuyor musun?
Sakin ol Ulrich.
Sürpriz! En son Subsonic C D'si. Bak, konsere gitmeden önce havaya girmek için fena değil ha.
Ee, Sisi, e, dinle.
Haklısın. Konuşmayalım. Dinleyelim.
Ha? Alo? Evet. Evet. Jeremy. Tamam, hemen orada olacağım.
Hmm.
Tamam, onunla ilgileneceğim.
Hey, nereye gidiyorsun?
Jeremy, yapmak zorunda olduğum gerçekten önemli bir şeyi hatırlattı.
Neyi?
Ee, şey, git.
Oh. Hmm.
Tamam Jeremy, onu görüyorum.
Yumi, Aelita'nın o kolyeyi nasıl aldığını biliyor musun?
Sanırım onu kapı eşiğinde buldu. Sence Zena onu oraya koymuş olabilir mi?
Süper tarayıcıyı başlatıyorum. Bir dakika içinde öğreneceğiz. Hı. Bence Zeyna'nın Aelita'yı kontrol etmesini sağlayan şey o çirkin kolye. Onu doğrudan kuleye yöneltmek istiyor. Oh hayır, ben de tam bundan korkuyordum. Zeyna bir kule faaliyete geçirdi galiba.
Panik yapma Jeremy. Onu neredeyse yakaladım.
Ha?
Ve bunun çok kolay olacağını da söyleyecektim. Ah, ah. Ah, oh, oh. Ah, ah. Ah. Jeremy, kötümser görünmek istemiyorum ama Ulrich'le oda ihtiyacım var.
Ee, görüyorsun Jim, Aelita'nın ateşi çok yüksek ve doğal olarak kuzenini görmek istiyor. Ailesinden sadece o var.
Bir dakika önce biraz daha düşüktü.
Haklısın, ateşi sürekli olarak yükselip duruyor. <laughs>
Benimle niye dalga geçiyorsun? Aptal mıyım ben ha?
Şey ya, hayır. Hayır Jim.
Hmm.
E, affedersin. Evet. Hayır, e, hayır Jim bana inanmıyor. Aelita'nın ateşi konusunda.
Tamam, bana bağlı Ulrich.
Al bakalım Jim, sen konuş. Al bakalım.
Evet. Evet. Ha, tabii anlıyorum. Bay Delmas, evet.
Ha?
Ha, beni duyuyor musun Jim? Beni duyuyor musun?
Kuzenini görsün.
Ee, çok güzel. Siz nasıl isterseniz efendim. Hı? Zamanınız olduğunda sizinle kişisel bir konuyu görüşebilir miyim acaba? Ee, Suzan Hertz'le ilgili.
Ee, şey ben... E, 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 bir tünel. Bağlantımız kesilmek üzere. E, e.
Müdürle bunu nasıl başardın?
Yeni bir program yazdım. Stern, Delle Robia.
Çabuk ol, burada ortalık ısınıyor.
Ha?
Ah, ah.
Ah, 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 ah. Bir tanesi düştü. Bir hayran daha eksildi. Ah, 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 ah. Jeremy, yeni bir aracı yeniden programladığını söyle bana.
Endişelenme. Bana on saniye ver. İyi gidiyor Yumi, evet.
Hala bir Aelita görüntüsü yok mu?
Bölgeden ayrıldı. Buzul bölgesinden. Başka kule kullan.
Overboard'da mı? Bundan kesinlikle emin misin?
O şey, evet. Yapamaman için bir neden yok.
Yanılıyorsan yemin ederim ki... Aa!
Neye yemin edeceksin?
Um, hiçbir şey.
Bensiz yapamıyorsun ha? Aelita'yı kurtarırsan bana kızmazsın değil mi?
Ot!
Hayır, bırak yapsın Ulrich, haklı. Aptallık ediyordum.
Seni suçlamıyorum Jeremy, anlıyorum. Ben oldukça sevimli bir adamım. Beni kıskanman gayet doğal. <laughs>
Ulrich'i aktar. Odu aktar. Ulrich'i tara. Odu tara. Sanallaştırma.
Eh. Ah. Ah. Aelita, Zena'ya itaat etmeyi bırakmalısın.
Beni yalnız bırak.
Aa! Hayır! Jeremy, dijital denize düşersem ne olacağını hatırlatır mısın lütfen?
Yerinde olsam bunu yapmazdım.
O halde buradan dışarı çıkmama yardım edersen çok müteşekkir olurum.
Seni getiriyorum. Ama biraz dayanman gerek.
Ben de bunu söyleyeceğinden korkuyordum. Aa!
Beni görünce sevindin mi?
Tabii ki.
Hadi Jeremy, onu daha fazla tutamayacağım.
Elimden geleni yapıyorum.
Ee, söylesene Yumi, Sisi için yazdığım şiirler konusunda ne düşünüyorsun?
Ori, şimdi bunun sırası değil.
Çünkü aslında onları senin için yazmıştım.
Ah, ah, dayanamayacağım. Aa!
Yumi!
Aa!
Ah!
O programı başlatmayı hatırlat bana. Uri, Ot senden yardım isteyebilir.
Alida, benim, ben o. Ah, Alida! Hayır! Alida!
Ori, çabuk ol.
Neredeyse oradayım.
Ah,
İyi misin o?
tek kelimeyle harikayım.
Ah, o kadar kötü ha?
Lazer oku. Alida dur, dur! He, hile yapıyorsun.
Jeremy, bunu asla başaramayacağım.
Bir şeyler düşünmen lazım.
Aa, aa, şey, bir fikrim var ama çok riskli.
E, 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 e.
Al. Aelita'yı hedef al.
Ha? Deli misin sen?
Hey unutma, Aelita bütün yaşam noktalarını kaybederse sonsuza kadar ortadan kaybolur.
Zeyne onun hafızasını istiyor. Onu kaybetmeyi riske sokmayacaktır. Onun yaşamasını o da bizim istediğimiz kadar istiyordur yani.
Emin misin?
Hayır. Ama başka bir şey düşünemiyorum ne yazık ki.
Tamam. Hadi bakalım.
Ay! Sadece otuz yaşam noktası kaldı.
Durmamı mı istiyorsun?
Aa, hayır. Umarım haklıyımdır.
Zeyne vazgeçti.
Evet. Ah, Skipoza yine ortaya çıktı. Doğru olmayacak kadar iyiydi.
Ah! Sadece on yaşam noktası kaldı.
Sorun değil.
Ah, neler oluyor? Neden beni hedef alıyorsun?
Aa.
Bunu inceleyeceğim. Bunu inceleyeceğim. Zeyna hakkında bazı ilginç bilgilere ulaşabilirim.
Her neyse, Aelita, şu andan itibaren hiç kimseden hediye almayacaksın, tamam mı?
Söz veriyorum. Biliyorsun Jeremy hayatımı kurtardı ve bu da ümit edebileceğim en güzel sevgililer günü hediyesi.
Ama bu yine de dört saatlik gözaltı cezasından kurtulmasına yetmeyecek. Okul müdürü bu konuda pek mutlu olmayacak ama bir çaresi olduğundan da eminim tabii.
Hmm, hey, neden bana bakıyorsun?
<laughs>
Konsere seninle birlikte gittiğim için gerçekten çok mutluyum ama babanla daha önce konuşmayı unutmayacaksın, değil mi?
Endişelenme, Jeremy'yi bu işe karıştırmayacağım.
İşte gerçek bir arkadaş. Arkadaşı için kendini feda etmeye hazır.
Kendisini sandığın kadar çok feda ettiğinden emin misin? Hiç de sıkıntıya girmişe benzemiyor.
Olmayabilir ama o şiiri benim için yazmıştı. Zavallı sesi. <laughs>